Evet arkadaşlar, konumuz Türkiye'nin iklimi. Türkiye'de hangi iklimler görülüyor? Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörler nelerdir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Türkiye'mizin iklimini etkileyen matematik ve özel konum olmak üzere iki tane konum var arkadaşlar. Türkiye'nin matematik konumunun özellikleri, sonuçları dediğimiz zaman şöyle deriz. Ülkemiz orta kuşaktadır. Orta kuşakta olmasının sonuçları ne olur? 4 mevsim görülür arkadaşlar. Yine orta kuşağın biraz ekvatora yakın kısmındadır. Ondan dolayı çok soğuk, böyle Rusya gibi soğuk iklimlerde görülmez. 4 mevsim iklimleri görülüyor ülkemizde. Yine orta kuşakta olmasından dolayı güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmez arkadaşlar. Kuzey yarımkürede olmamızın bir sonucu da kuzeyden esen rüzgarların soğuk, güneyden esen rüzgarların da sıcak olmasıdır arkadaşlar. Yine bakı özelliğini de değinmiştik. Dağların ekvatora bakan yamacıydı. Dağların ekvatora bakan yamacı, yani bizde güney yamaç oluyor. Güney yamaç daha fazla ısınır arkadaşlar. Devam edelim. Türkiye'nin özel konumu. Özel konum da şudur arkadaşlar. Türkiye yüksek bir ülkedir. Özellikle yükseltisi batıdan doğuya doğru artmaktadır. Batıdan doğuya doğru arttığından dolayı iklim batıdan doğuya doğru sertleşmektedir. Yine Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağlar denize paralel olduğu için Karadeniz bu bölgelerde denizel iklim iç kısımlara sokulamaz. Ege'de dağlar denize dik olduğu için denizel iklim iç kısımlara sokulabilir arkadaşlar. Yine etrafımızda denizlerin olması da denizel iklimlerin görülmesini sağlar. Bu da bizim göreceli konum ya da özel konum dediğimiz kavramların sonuçları. Evet, bunlar da karşılaştırma. Sırada alan uzanışı diyor. İşte denize uzaklık yine iç kısımlar. Enlemin etkisi Akdeniz'in Karadeniz'den daha sıcak olması. Yükselti Erzurum'un Kars'ın daha sıcak olması. Böyle bir şekilde birleştirerek yapmışız arkadaşlar. Türkiye'de sıcaklık. Türkiye'de sıcaklık arkadaşlar. Sıcaklık grafiğine bakınca genel olarak en sıcak yerler güney kısımlarda. Yine iç kısımlar yazın daha sıcak olmakta. Kıyı kesimler yazın biraz daha serinlemektedir arkadaşlar. En yüksek sıcaklar Güneydoğu ile Akdeniz bölgesinde, en düşük sıcaklar Kuzeydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da yaşanmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Yine sıcak haritamızda da görüyorsunuz. En düşük sıcaklar yükselti enlem karasallıktan dolayı Doğu Anadolu'da ya da Kuzey Doğu Anadolu'da diyebiliriz. En yüksek sıcaklıklar enlem ve denizellikten dolayı da Akdeniz kıyılarında görülmektedir arkadaşlar. Temmuz ayı sıcaklık ortalamasına baktığımız zaman en yüksek sıcaklıklar enlem, karasallık ve güneyden gelen samyeli yüzünden Güneydoğu'da yaşanmaktadır. En düşük sıcaklıklarda yine enlem ve yükseltiden dolayı Kuzeydoğu Anadolu'da yaşanmaktadır arkadaşlar. Bunlar da bir bilgi notu olsun. Türkiye'de en düşük sıcaklık eksi 46,4 santigrat dereceyle Çaldıran Van'da görülmüştü 1990. Arkadaşlar Erzurum'da yaşamış biri olarak eksi 38 dereceyi gördüm. Hüngür hüngür ağlıyor insan soğuktan. Eksi 46'yı düşünemiyorum bile.
Yani insan ağlamasına engel olamıyor eksi 38'de. Türkiye'de görülen en yüksek sıcaklık 49 derecede Cizre'de ölçülmüş. En yüksek yıllık sıcak ortalaması Hatay'da ölçülmüş. En düşük yıllık sıcak ortalaması da Kars'ta ölçülmüştür diyor arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda 5 tane sıcaklık farkının nedenleri. Mersin'le Ordu. Arkadaşlar ülkemizdeki deniz kenarı karşılaştırıyorsa cevap enlem olur. İzmir, Aksaray, Karasallık. Sivas, Samsun. Yine karasallık ve yükselti oluyor arkadaşlar. Kırıkkale, Ağrı. Yine burada da yükselti. Batman, Muş yine yükselti. Çanakkale, İstanbul iki deniz kenarını karşılaştırdıysa aynı şekilde enlem olacak arkadaşlar. Türkiye'de basınç ve rüzgarlar. Hemen bakalım. İzlanda. İzlanda arkadaşlar Türkiye'de kış mevsimi yağışlı geçmesini sağlar. Ilık olur. Türkiye'de kış şartları Sibirya termik yüksek basınç merkezine bağlıdır. Asor dinamik yüksek basıncı ülkemizde etezyen adı verilen bir rüzgarın oluşmasına sebebiyet verir arkadaşlar. Yine Basra termik alçak basınç merkezi de ülkemize güneydoğudan sokulur ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklıkların yüksek hissedilmesini sağlar yazın. Evet. Devam edelim. Rüzgarlar. Yine rüzgarlar nasıl yapar? Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığın artmasını, güneyden esen rüzgarlar sıcaklığın, pardon tam tersi. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığın düşmesini, güneyden esen rüzgarlar sıcaklığın artmasına sebebiyet verir arkadaşlar. Yine kuzeyden esen rüzgarlar kayıp sakal diye bunları ezberlememiz lazım. Karayel, Yıldız, Poyraz kayıp. Samyeli, Kıble, Lodos'ta sakal şeklinde ezberleyebilirsiniz. Kayıp, sakal. Kuzeyden gelenler sıcaklığı düşürür, güneyden gelenler sıcaklığı artırır. Güneyden gelen rüzgarlar arasında yağış getiren tek rüzgar Lodos'tur arkadaşlar. Türkiye'de en düşük basınç 747 Başkale Van'da. Türkiye'de en yüksek basınç Ereğli Zonguldak'ta. Türkiye'de en yüksek rüzgar hızı 48,9 metre bölü saniye ile Tokat'ta ölçülmüş arkadaşlar. Bunlar da sebep. Türkiye'de enlem desek, enlemden dolayı ne olur? Ekvator yani Karadeniz'den Akdeniz'e doğru sıcaklığın düşmesi durumu arkadaşlar. Türkiye'de yağış. Özellikle Karadeniz kıyılarında yağış fazladır. Bakalım. Türkiye'de en çok yağış alan yerlerden biri arkadaşlar. İç Anadolu'nun geneli, Tuz Gölü en az yağış alan yerler Konya, Karapınar, Yusufeli, Çoruh Vadisi'nde Tortum, Iğdır, Erzurum, Elazığ, Malatya, Güneydoğu Anadolu'nun güneyi ve yağışın az olduğu yerler. Arkadaşlar size de bir soru gelsin. Rize, Zonguldak, Trabzon, Muğla ve Antalya. Bu 5 merkezin yıllık yağışını fazladan aza doğru sıralayın arkadaşlar. Ve sebepleriyle beraber. Ve sebepleriyle beraber. Bunu yapan öğrenci çıkmadı şu ana kadar. Video izleyen bu süreyi görecek. Rize, Trabzon, Zonguldak, Muğla, Antalya. Bunları en fazladan en düşüğe doğru sıcaklığını sıralayınız. Arkadaşlar internetten bulmak kolay. Bir bakınca hepsi çıkıyor ortaya. Bunu herkes buluyor. Ama sebepleriyle açıklayamıyor. Sebepleriyle açıklayabilecek bana WhatsApp'tan, özelden göndersin arkadaşlar. Evet. Sözlüsüne güzel bir şey yapabiliriz. Türkiye'de yağış oluşumunun sebepleri konveksiyonel, cephesel, bunları söylemiştik zaten. Dağlar denize paralel olacak, orografik yağış. Konveksiyonel yağış İç Anadolu'daydı. Cephe yağışı da iki farklı hava kütlesinin karşılaşması. Türkiye'de en fazla yağış alan yer Rize'dir arkadaşlar. En düşük yağış alan yer Iğdır'da ölçülmüş. Günlük en yüksek yağış Antalya'da ölçülmüş. Yine en yüksek kar kalınlığı da Bursa, Uludağ'da ölçülmüş arkadaşlar. Ülkemizde 4 tane iklim tipi vardır arkadaşlar. Akdeniz, Karadeniz, Step ve karasal olmak üzere 4 tane iklim tipi vardır. Hemen arkadaşlar buraya kadar gelmişken burada videoyu sona erdirelim ve diğer videomuza geçelim. Görüşmek üzere. Birinci videomuz burada sona eriyor.